Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz sevgiyi almanın mümkün ve buna hakkınız olduğunu, bu hissi bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde, pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar dedi. Yıldırımın ruhu olarak geliyor. En zor zamanlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çıkan, çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisidir dedi. Yalnız kalma ihtiyacı, gizli yaşanan aşk, platonik aşk, korkular ve ego dedi. Şimdi bugünün enerjisine baktığımızda aklınızdaki kişinin hayatında biraz sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Ee, yaşadığı durumlar artık onu pes etme noktasına getirmiş ve hala da zorlayan enerjiler devam ediyor. Ee, burada biraz insanlardan uzak kalmak istediği bir süreçte. Ee, korkuları üst seviyede. Burada evet, gizli yaşanan aşk, e, gizli yaşanan aşk konuşamadım. Platonik aşk, korkular ve ego der ama burada daha çok yaşanan sıkıntılı durumların verdiği bir gerginlik ve korku enerjisi var aklınızdaki kişide. Kendini birazcık böyle çekmek istediği, insanlardan uzaklaşmak istediği ve koruma isteği içerisinde olduğu bir günde diyebiliriz. Ayrıntılı olarak bakalım. Bugünün enerjisinde neler yaşayabilir aklınızdaki kişi? Yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde aradaki sıkıntılı durumu, hayatında e, onu etkileyen bu sıkıntılı durumları geride bırakmak isteyen enerjiler de geliyor. E, burada artık sorun her neyse tek başına yeni bir başlangıç yaparak e, daha huzurlu ve mutlu olmak istediği bir sürecin içerisinde. Çünkü içinde bulunduğu durumun durumu çözebilecek, içinden çıkabilecek bir enerjide değil, ciddi bir karmaşanın içerisinde kaybolduğunu düşünüyor ve çıkmazların içerisinde olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve bu noktada buradaki sorunu çözebilmenin ya da bu sorundan artık etkilenmemenin Tek e, nasıl diyelim, tek yolunun yeni bir başlangıç yapmak zorunda olması e, olarak görüyor. Yani bu sıkıntılı durumdan çıkmak için sadece her şeyi bitirip yeniden başlamam gerekiyor dediği bir durumun içerisinde e, ciddi şekilde aşılması gereken zorluklar var hayatında. E, biraz ağır geldi enerjisi. Burada illa bir şey olup olmaması da değil. Belki e, hayatını değerlendirdiğindeki belirgin şeyler oluyor. Ama e, hayatını değerlendirdiğinde yani burada olmamalıyım, bir uyanma durumu olur ya insanlarda. Böyle bir durumun içerisinde de olabilir. Neden bu duyguları hissediyor, neden bunları yaşıyor dediğimizde de Kupa sekizlisi e, yakın geçmişte çok değer verdiği bazı şeyleri geride bırakmak zorunda kalmış olabilir. Dünyaya karşı bakış açısında değişiklikler olmuş olabilir. Bakış açısını değiştirmek zorunda kalmış olabilir. Ee, ama daha çok böyle köklü ve sağlam gördüğü işte arkadaşları olabilir, dostları olabilir, ailesinden çok değer verdiği kişiler olabilir ya da işte aklındaki, kalbindeki kişi olabilir. Ee, bu kişilerle ilgili aslında çok köklü olduğunu düşündüğü ama e, aradaki sorun her neyse bu sorunlardan kurtulabilmek adına çekip gitmek zorunda kaldığı bir sürecin içerisinden geçmiş, yakın geçmişte. Ee, birazcık böyle ruhsal olarak kendini toparlaması, iyileşmesi için bu durum gerekliymiş. Ama şunu söyleyebilirim. Şu iki enerjiye baktığımızda da aklınızdaki kişide çok fazla problem çözebilme durumu yok gibi. Yani bazı insanlar çok güçlüdür, çok yeteneklidir ama e, hayatlarına karşılarına bir problem çıktığında onu çözmek yerine arkalarına dönüp gitmeyi daha kolay görürler. E, yani ne kadar cesur ya da iyi e, ya da güçlü görünüyor olurlarsa olsunlar aslında çok da güçlü değillerdir. Buradaki enerji birazcık böyle. Yani sorunları çözmek yerine arkada bırakmak daha e, kolay geliyor. Aklınızdaki kişinin de bu şekilde geldi. Yakın gelecekte neler olabilir dediğimizde, şimdi bu noktada biraz böyle zihin çalıştırmaya başladığı bir süreç olacak aklınızdaki kişinin hayatına, hayatında. Ee, birazcık böyle tartışmanın, huzursuzluğun aktif olduğu, değer e, devam ettiği bir süreç olacak. Bu daha çok e, ortaklarıyla ilgili olabilir. Yani burada sorun yaşadığı durum her neyse, her kimse onlarla ilgili böyle onlardan kaynaklanan sorunları değerlendirdiği bir süreç olacak. Ama burada öyle bir şey olacak ki e, karşı tarafın suçlu olduğunu ya da karşı tarafın e, adım atması gerektiğini düşünürken aklınızdaki kişi aradaki o e, karanlık kalan taraflar aydınlanmaya başladıkça kendi yaptığı yanlışlarının farkına vararak e, kendisi telafi etme isteği içerisinde olacağı bir durum ortaya çıkacak. Burayı anlatabilmişimdir umarım.
Yani burada daha çok böyle hep karşı tarafı suç bulan, karşı tarafı yargılayan enerjilerdeyken yakın gelecekte e, farkına varacağı şeylerle beraber aslında buradaki sıkıntılı durumu yaratanın kendisi olduğunun farkına varacak. Bu durum size nasıl yansır? İlahi eş, sen ruh eşi geldi. Evet kartı, bilgelik ve yerleşim kartı geldi. Ee, burada şöyle bir şey var. Sizinle arasındaki sıkıntılı durumları değerlendirdiğinde ya da genel olarak hayata karşı bakış açı, bakış açısı değiştiğinde e, burada değersizlik duygusundan kaynaklı sıkıntılar yaşadığını fark edecek ve e, örneğin sizin e, çok sorun çıkaran biri olduğunuzu düşünüyorsa, işte e, ya da sizinle olan beraberliğine bir inancı yoksa, sürekli ilişkilerle ilgili sorgulamaları varsa eğer, e, artık buradaki durumu ortadan kaldıracak. Bu olgunlaşmayla beraber aradaki aslında e, sıkıntılı durumun sizden kaynaklı değil de kendisinden kaynaklı olduğunu, kendisindeki o güvensizlik, inanç eksikliği ve kıtlık bilincinden kaynaklı olduğunun farkına vardığı bir süreç olacak. Ve burada size e, dönüp bu illa şey gibi düşünmeyin. E, küsseniz, hiç konuşmuyorsanız tekrar bir ilişki, ilişki bittiyse hemen tekrardan ilişkiyi başlatalım gibi değil ama en azından dönüp hakkınızı vererek e, ya bak ben seninle ilgili böyle böyle söylemiştim ama böyle olmadığını gördüm. İşte kendimle ilgili şunların farkına vardım dediği bir durum ortaya çıkacak. Bunu neden söylüyorum? E, tabii ki bazılarınız için e, aklınızdaki kişi gelip e, tekrardan devam etme isteği içerisinde olabilir ama kolektif açılım lütfen kendinize göre değerlendirin. Kalbinizle dinlemeye çalışın. Çünkü bu noktada e, herkes için aynı şekilde uymayacaktır. Bazılarınızın hayatındaki kişiler pozitife hizmet eden kişilerdir ve e, bu konuda sizin hayatınızda böyle küçük sorunlar vardır. Bu sorunlar halledilerek tekrar ilişki devam edebilir. Bazı kişiler için de hayatınızdaki kişi negatife de çalışıyor olabilir. Ya bu illa pozitif negatif durumunu da e, barındırmaz ama e, sizinle aynı frekansta olmayabilir. Evet, yollarınız kesişmiştir, karmanız vardır ya da hayatınızda e, size göstermesi gereken bir ders olduğu için zaten hayatınıza girmiştir. Ama illa hayatınıza giren kişinin e, ya bazen mesela şöyle şeyler olabiliyor. Karşınızdaki kişi size çok aşık olduğunu hissettirebiliyor, işte çok sevdiğini söylüyor. Bir anda böyle bir anda aşık olduk denilen durum oluyor ya. Mesela bir görüşmeyle, bir telefon konuşmasıyla aşık oldum, işte harika, şu bu. Fazla olan her şeyde bir değerlendirme yapmakta fayda var. Ee, bazı kişiler farklı çıkarlar için e, çok büyük bir aşk yaşadıklarını, çok büyük bir aşkın içinde olduğunu söyleyebiliyor.
Ve karşı tarafta buna o kadar çok ihtiyacı var ki gerçekten bir aşka. E, ve burada öyle bir bağlanma durumuna geçiyor ki zaten genellikle aynı enerjilerde olan kişiler birbirini çektiği için bu noktada e, sizin o noktanızı biliyor, ne, e, ne istediğinizi, ne duymak istediğinizi biliyor ve buradan ilerliyor. Burada ilerlediğinde de e, gerçek olmayan bir durum yaratarak ilerliyor ve siz o durumun içerisine girdiğinizde çok kısa sürüyor. Çünkü karşı tarafın aslında yapay bir durumu var. O yapaylık e, kendi istediği şeyi aldığında ya da işte düşündüğü gibi gitmediğinde bir şeyler ortadan kaybolduğunda ya da hayatınızdan çıkıp gittiğinde e, bazı kişiler orada takılı kalabiliyor. Hiçbir düzgün paylaşımı olmasa bile aylarca, yıllarca devam edebiliyor. Ya da e, bir evliliğiniz de olabilir, e, beraberliğiniz olabilir, çok uzun soluklu da olabilir bir şeyler ama bir noktada bir şeyler bitiyorsa e, kabullenmeyi bilmek gerekiyor. Değerlendirme yapıp kendi hayatınızda neyi görmeniz gerektiğini bu durumla ilgili değerlendirip bitmesi gerekiyorsa da bittiğini kabul etmeniz gerekiyor. Eski şeylere takılıp kalırsanız e, ki şunu da söyleyeyim, bu herkese göre değişiklik gösterir ama çok büyük paylaşımlarınız yok e, ya da arada gerçekten çok büyük bir sorun olmadan bitti bir ilişki. Yani çok ciddi bir sorunlar vardır. Evet, bitmek zorunda kalmıştır. Ama çok çok ciddi bir büyük sorun yok. Bitiyor ilişki. iki yıl, üç yıl takılıp kalınıyor. Yapmayın. Yani bu sizin sadece kendi bilinçaltınızda görmeniz gereken, yeniyi kapı açmak istememek, uzun soluklu beraberlik istememek, belki evlilik e, istememek, kadına ya da erkeğe karşı olan blokajlarınızı gösteren bir durumdur. Bunun farkına varın. Hayatı kaçırmayın, ıskalamayın. An, yani bize ait olan tek şey an, şu an. Şu anda mutlu olmayıp geçmişte yaşadığınız şeylerle sevinip üzülüyorsanız, gelecek kaygısıyla korkup hayatınıza devam edemiyorsanız lütfen bu noktada durun ve deyin ki hayır, böyle olmaması gerekiyor. Şu anın kıymetini bilmezseniz çok net söylüyorum, gelecekte hiçbir şey elde edemezsiniz. Aksine daha çok mutsuzluk enerjisini devam ettirirsiniz. Lütfen bunu unutmayın. Sizin hayatınızda neler olabilir dediğimizde bataklığın ruhu geliyor. Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Aslında biraz önce söylediğim şey bu. Planlı hareket etmek, ileri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak dedi. Karşılık bulamama ve kısır döngü.
Aslında biraz önce söylediğim şeylerin hepsinin e, toparlamasını yaptık kartlar diyebilirim. Özellikle bugünün enerjisinde e, sistem size zorlayıcı şeyler hissettirecek olabilir. Sürekli aynı sıkıntılı durumlardan geçiyor olabilirsiniz. E, isteklerinizin karşılığını alamadığınız, emeklerinizin karşılığını alamadığınız, sürekli aynı döngülerden geçtiğinizi hissettiğiniz bir gün olabilir. Ruhsal uyku durumunda olduğunuzun farkına varmanız gerekiyor. Özellikle bu dediklerime uyan arkadaşlar. Buradan çıkmanız gerekiyor. Daha net, bazen akıllı, e, akılla, bazen kalple yol almanız gerekiyor. Ama e, bence önce akılla bir değerlendirip sonra kalbin süzgecinden geçirip kalp de onaylıyorsa o şekilde devam etmekte fayda var. Bazen çünkü kalpten geldiğini düşündüğümüz hislerde bizim ım, bağlılıklarımız, bağımlılıklarımız da olabiliyor. E, bu konuya da dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Çünkü o yönetmeye başlarsa, bizi bilinçaltı yönetmeye başlarsa e, böyle bir kuklaya dönüyorsunuz. Dönüyoruz hatta. Şimdi ayrıntılı baktığımızda bugünün enerjisinde e, savaşma enerjisi var. Başkalarının çıkardığı, üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla e, ilgili çabalamak, e, kavga etmek, sorunları çözmeye çalışma durumu var. Şimdi gerçek bir mahkeme süreciniz olabilir. Bununla ilgili beklenmedik bazı sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Ya da böyle bir bek-, e, mahkeme süreci yoktur ama beklenmedik bir haber alarak e, canınız çok ciddi şekilde yanabilir. E, bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz ve bu yüzleşmelerle beraber aslında çok iyi gördüğünüz kişilerin gerçekte e, yüzlerinin çok da iyi olmadığını, niyetlerinin çok da iyi olmadığını fark ettiğiniz bir sürecin içerisinden e, geçebilirsiniz bugünün enerjisinde. Ee, çok fazla böyle hmm, kavga enerjisi var. Kavga ede de sorunları çözmeye çalışma durumu var. Size bu şekilde de davranılacak olabilir. Öfkeyle yaklaşılacak da olabilir. Siz e, beklenmedik haberler alarak ya da bazı yüzleşmelerle e, bu kavga enerjisine de geçecek olabilirsiniz. Hmm, burayı birazcık hafifletmekte fayda var bugünün enerjisinde. Çok fazla öfkenize yenilmeyin. Sakin kalmaya çalışın. Size ne yapılırsa yapılsın. E, mantıklı şekilde ilerlemeye e, gayret göstermenizde fayda var. Öfkeyle yaptığınız her şey size daha büyük sıkıntı olarak daha sonrasında dönebilir. Bunun sebebi ne dediğimizde e, yine aynı şekilde yılan kartıyla üçüncü kişiler geldi. E, sıkıntılı enerjiler, can yakıcı sözlerden bahseder bize. Yakın geçmişte e, aslında böyle çok mutluyken, e, birçok şeye kavuşmuş ya da birçok şeye sahipken E, ancak yalnızken ama buna rağmen mutluyken bazı e, sıkıntılı kişilerle muhatap olmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Örneğin bir beraberliğiniz var ama ayrılık sürecindeydiniz ve bu süreçte bir şekilde kendinizi toparlamaya çalışıyordunuz. İşte hayatınıza, işinize, kariyerinize, eğitiminize ya da ailenize döndüğünüz bir süreçteydiniz. Yani bir bakıma gerçekten mutlu olmayı isterken kendi kendinize de mutlu olmaya başladığınız bir süreçten geçmişsiniz ama burada sizin canınızı yakacak, tekrar sizin o mutluluğunuzdan mutsuz olacak kişiler sizi böyle işte manipüle etmiş olabilir, huzursuz etmiş olabilir, canınızı sıkacak şeyler yapmış olabilir. Ee, ve buradaki bu durumların, orada belki çok hafife aldığınız durumların bugün enerjisinde ne kadar büyük olduğunu fark ettiğiniz bir süreç olacak ya da e, söylenilen şeyleri ya onu söyledi ama işte öyle düşünmemiştir diyerek hafife aldığınız durumların aslında öyle olmadığını gördüğünüz bir gün olabilir. Bu durum size ne getirir, neler getirebilir dediğimizde e, gelecek olan, yakın gelecekte hep haber enerjisi var sizde. Ee, yakın gelecekte bir haber alacak olabilirsiniz, bir şey duyacak olabilirsiniz, bir şey şahitlik edecek olabilirsiniz. Ve bu noktada artık e, kendinizi algılamaya başladığınız, anlamaya başladığınız bir süreç oluşturacaksınız. Şimdi yaşama sevincinizi e, sömüren kişileri fark ederek bunları hayatınızdan çıkaracak olabilirsiniz. Daha sağlam temelleri olan arkadaşlıklar, dostluklar kuracak olabilirsiniz. Ya da e, iç dünyanıza dönerek daha çok sezgileriniz ve kendiniz de böyle e, bir olmaya çalıştığınız bir süreç olacak diyebilirim. Kendinizi keşfetmeye çalıştığınız bir süreç olacak. Çünkü burada sanki e, neden anlayamadım tarzı bir duygunun içerisine gireceksiniz. Yani bu kadar şeyi ben nasıl fark etmedim dediğiniz ve bunu e, çözebilmek, bunu algılayabilmek, artık aynı şeyleri yaşamamak adına kendinize bir e, yol çizdiğiniz bir süreç olacak. Ben bugünkü enerjiyi daha çok böyle e, ilişkinizle ilgili değil ama aile hayatı olabilir, arkadaşlıklar olabilir. Bu tür alanlarla ilgili hissettim. Ki bu durum e, sizin ilişkinizi de etkilemiş olabilir ama neyi bilmelisiniz bununla ilgili? Sürekli hareketlerinizi, eylemlerinizi gözleyen e, kişiler olabilir e, etrafınızdan. Sizi merak eden, uzaktan izleyen, aslında her kıskançlık enerjisinde şey derler ya, hayranlık vardır, altta yatan bir hayran olma duygusu vardır diye. E, buradaki tam olarak durumun netleşmesi kış aylarında olacak olabilir zaten. O şekilde şu anki süreç zamansız zamana niyet ederek açılım yapıyoruz ama e, burada Bu durum çok yakın bir gelecekte ortaya daha net ortaya çıkacağı bir süreç oluşacak. Ee, ve karşınızdaki kişiyle aslında anlayacağınız bir süreç oluşacak. Ama buradaki anlamı ne biliyor musunuz? Ee, ya daha çok böyle bunu yaptı ya da bana yanlış yaptı ya da bana kırıcı şeyler yaptı ama bazen olur ya, ya bunu yaptı ama o kadar sevgisiz ki zaten. Hayatında o kadar sıkıntılı durumlar var ki. E, o kendi sevgiyi bilmiyor ki ben e, ya da dürüstlüğü, güveni bilmiyor ki bana versin dediğiniz bir durumun içerisinden geçecek olabilirsiniz. Sadece bilmeniz gereken şey çok ciddi şekilde gözlendiğiniz. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın etrafınızda hissettiğiniz bu şekilde, yani her attığınız adımla ilgili yorum yapan, her attığınız şey, yaptığınız şeyle ilgili eleştiren, alttan alta bir şeyler söyleyen kişiler varsa bunlarla ilgili kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Ee, ama burada bu durumu belki de çözerseniz aşk hayatınızda, ikili ilişkilerinizde de çok ciddi bir e, farkındalık ve farklılık olacak olabilir. E, bu kişi ya da bu durumlar sizin e, ilişkilerinizi de etkiliyor olabilir. Farkında olmadan ilişkilerinizdeki sizi manipüle ediyor olabilir. İlişkinizde e, yanlış adımlar atmanızı sağlıyor olabilir. Ya da ortak bir arkadaştır mesela e, ve ilişkiyi zorluyor olabilir. Yani orada e, işte siz hiçbir şey yapmıyorken işte hayatınızda birinin olduğunu söylüyor olabilir vesaire vesaire. Bu tarz bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara dikkat etmenizde fayda var. Şimdi bugünün mesajlarını alalım. Ortak mesaj alalım bugün. Bir tane peri mesajı alalım. İçindeki çocukta da oyunculuğun perileri size içinizdeki çocuğu kucaklamak için kendinize vakit ayırmanızı hatırlatır. Oyunlar oynamak bizi ruhsal açıdan genç tutar. Aptalca ve eğlenceli bir şey yap ama güvende kal dedi. Kendinizle mutluysanız kendinize odaklandığınız bir gün olsun ki kendinizle mutlu olun. Böyle güzel, eğlenceli bir gün olması için çabalayın. Şifa veren duygu ve düşüncelere kendimi açıyorum. Bedenimin ve zihnimin ihtiyaçlarını yerine getiriyorum dedik. Bugünün olumlaması. Yıkılmasın hayallerin, bunlar da geçecek dedi. Şifa veren duygu ve düşüncelere kendimi açıyorum. Bedenimin ve zihnimin ihtiyaçlarını yerine getiriyorum dedi. Sevgiyi almanın mümkün ve buna hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? His yüklememizde yorumlara evet yazarak enerjide mühürleyebilirsiniz. Bugünkü açılım bu şekildeydi. Siz uyanları aldım kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı sevgiyle iade edebilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.